Bir saklambaç oynuyormuşum meğer yarınlarımla. Ne olursa olsun hep ebe olan ben. Sıkılsam da oyunu yarıda bırakamayan yine ben. Yarınları kovalamak demek ki böyle bir şeymiş. Seni de orada bir yerde gizlemiş. Bir bilet duruyor avucumun içinde. Yolu yok, rota meçhul. Gideceği istasyonu. Hadi sen bul. Biliyorum ki yabancı değilsin bu sahnelere. Hep sen el sallamadın mı gidenlere? Ve gelenleri karşılamadın mı delici? Şimdi boynunu büküp susmana gerek yok. Bir kere çıktı elinde iki ok. Haykırdı benden nefret ettiğini. Saplanıp yüreğime. Söyledi gitmeni istediğini. Merak etme. Sorunsuz, kavgasız, baş ağrısız gideceğim. İstediğin gibi dilimden adını sile sile gideceğim. Yeter ki gözlerindeki kahpeci gülüşü görmeyeyim.